Bugün Roblox'ta sizlerle birlikte Yılbaşı Troll Kulesi'nin en tepesine çıkmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki yılbaşının gelmesine çok az kaldı. O zaman herkes bu videonun altına yılbaşında en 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 çok gerçekleşmesini istediği dileğini yazsın. İnşallah bu videonun altına yazılan dileklerin hepsi yeni yılda kabul olur. O zaman sizlerle birlikte hemen bu troll kulesinin de en tepesine çıkmaya başlayalım. Şimdi buradan başlıyoruz ama arkamdaki kısa yolu herkes gördü değil mi? Artık troll kulelerini pro bir şekilde oynayabiliyoruz. Ve bu oyunda bir müzik var. Hemen size dinleteyim. <laughs> Bu şekilde çok tatlı yılbaşı şarkıları var. Eğer bu oyuna girerseniz o yılbaşı şarkılarını da dinleyebilirsiniz. <gasps> Canım azaldı. Hadi gelin bu troll kulesini de bitirelim sizlerle. Bu arada bana da destek olmak için like atarsanız, yorum atarsanız çok sevinirim ki zaten de yapıyorsunuz. Like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Hepsini okuyorum ve hepsine de cevap vermeye çalışıyorum. Eyvah, biri geldi. Bana bir an troll yapacak sandım. Bu arada bu oyunda tokat Robux'lu olduğu için birazcık iyiyiz, birazcık iyiyiz. Diğer oyunlarda direkt tokatla başladığımız için bazen buralara geldim mi düşürüveriyorlar beni. Ve kim ne kadar win almış bakalım. Şu an oyunda 2 win'i ve 1 win'i olan biri var. Geri kalan hepimizin 0 win'i var. Ben de dahil arkadaşlar. Ama ben şimdi bir tane win alacağım. Ve oyunun farklı farklı yerlerinde... Bu arada troll... Hayır! Trollendim. Oyunun farklı farklı yerlerinde mesela buranın sonunda hediyeler falan veriliyor. Gelin şimdi kısa yoldan tırmanalım. Aşağıya nasıl düştüm gördünüz değil mi? Trollenmeyeceğim sandım ama trollendim. Eğer ki baktı ki trollenmeye devam ediyoruz, o zaman biz gelin Gravity Coil alırız sizlerle. Gravity Coil ile o trollcüyü geçeriz. Bu oyunlardaki trollcüler gerçekten onlardan biri de ben olduğum <laughs> için kızmıyorum. O yüzden kızmıyorum. Çünkü ben de bazen troll yapıyorum yani. Yılbaşı kulesi çok tatlıymış çünkü oyunda kar yağıyor. Sizin olduğunuz yerde kar yağıyor mu? Benim olduğum yerde henüz kar yağmadı. Kız hala troll yapmaya orada devam ediyor. Bakın gidiyormuş gibi yapıyor ama bak şöyle yaptım mı geri gelecek şimdi. Geri gelmedi. Sizce gitmiş olabilir mi? Gravity Coil... Aha, kız gitti. Oh, gitmiş ya, ben de geçerdim. Tamam, bu kız bence bana troll yapmayacak ve ben de geçtim. Yaşasın, geçti. Ben troll yapayım mı? Yapmayacağım ben de. Çünkü az önce bana yaptılar ve ne... <gasps> Ha, hayır. Az kalsın beni düşürüyordu. Çabuk çıkalım. Çabuk çıkalım. Yoksa o beni düşürecek. Gel de yakala hadi beni. Gel de yakala. Trollcü seni. Gel de yakala.
Nasıl geçtim ama? Tamam, bence trollcü bizi yakalayamaz. Çünkü ben artık troll kulelerini çok hızlı yapıyorum. Trollcü bizi yakalamadan en tepeye çıkmaya çalışacağım. Eğer ki baktık bu troll kulesini çok hızlı bir şekilde bitirdik. Sizlerle birlikte başka bir yılbaşı troll kulesine gireriz. Grinch'li falan troll kuleleri var. Ben şimdi o gelen trollcüyü ne yapacağım biliyor musunuz bunu? Düşüreceğim. Hepsini düşürdüm. Trollcüyü aşağıya düşürdüm işte. Tamam, şimdi çıkıyorum. Çıktım. Tamam, <laughs> bu arada kendime de arkadaş buldum. Arkadaşım bana istek attı. Aşağıya asla düşmeyelim. Çünkü trollcüyü aşağıya düşürdüğüm için bana sinirlenmiş olabilir. Geçtim. Ve bu... Hayır! Orada nasıl aşağıya düştüm arkadaşlar? Şöyle şöyle gittim. Tamam. Orada bakın şey varmış. Bizi kandırmak için oyunda bir şey bence. Trollenmedim. Geçtim. Tamam, şimdi ne yapacağız? Aa, bakın ne yapıyorum. Böyle geçiyorum. Vay vay vay. Bazen troll kuleleri çok kolay oluyor. Bazen de çok zorlaşıyor. Ama burada fena gitmiyorum sanki. Sadece oyundaki trollere dikkat etmemiz lazım. Tamam, burada kimse yok gördüğünüz gibi ve geçtim. Bak, birisinin tokadı var aşağıda. Herkese tokat yapıyor. Aa, bu benim arkadaşım. Gel arkadaşım gel. Arkadaşıma troll yapmıyorum. Onunla birlikte yola devam ediyoruz. O da bana troll yapmadı. Aa, burası benim zorlandığım yer. Nasıl yapacağım? Ben yan yan yapmayı deneyeyim. Bakın şimdi. Bir dakika. Aha yapamadım. Arkadaşlar. Aha tam yaptım ama. Na, yaptım ben. Tamam, ben yaptım. Sıra onda. Arkadaşım. İnşallah sen de yaparsın. Oh! Tamam, geçtim. Tamam. Tamam. Ben bazen Troll Kulesi oynarken klavyeye öyle basıyorum ki bir tane arkadaşımız yoruma yazmış ki abla klavyeyi kıracaksın sandım demiş. O yoruma çok güldüm ve ona cevap attım. Tamam. Arkadaşlar zorlaştı şu anda. Baksanıza. Hem can götüren yer hem de ben buradan nasıl atlayayım? Atladım ama. Tamam tamam. Şimdi bir daha yapacağım aynı şeyi. Atladım ve bir daha yapacağım. Hazır mısınız? Yaptım, yaptım. 10 diyor. Aha, açıldı. Tamam. Tamam, tamam, geçtik. İnanamıyorum. Ortaya bundan koymuşlar. Geçiyorum. Geçtim. Bence burası silinecek. <gasps> Siliniyormuş. Tamam, geçtik ama sorun yok. Bakın bu kırmızı bölme var ya, sizi direkt öldüren bölme. Ona dikkat edin. Ve arkadaşlar en tepeye ulaştım. Sadece şu hediye paketlerini geçmek kaldı. Umarım bunları da geçeriz. Şimdi bir deneyelim bakalım siliniyor mu? Yok, silinmiyor. Tamam. Tamam. Bunlar çok tatlıymış ve şu anda gerçekten karların içinde gibi hissediyorum kendimi.
Ve sizlerle birlikte bir win aldık. Tekrardan kuleyi restart yapabiliyoruz. Ya da buradan ücretsiz bir şekilde alamıyormuşuz ya. Peki bunu alabiliyor muyuz? Ya bunu da alamıyormuşuz. Neden o zaman bizi buraya getirdin? Ama arkadaşlar buradaki bu görmüş olduğunuz kraliçe tacını giyebiliyorsunuz ve kazanan koltuğuna oturabiliyorsunuz. Şimdi Restart Tower diyerek başa döneceğim ve döndüm. Ve oyunu bir kere bitirdiğimiz için elime artık altın renkli bir tokat geldi görmüş olduğunuz gibi. Bu arada oyuna bir tane takipçi gelmiş. Ablam Zeki abiye selam söyle diyor. Ben de bu videodan Umut'a selam gönderiyorum. Ben de bu videodan Umut'a selam gönderiyorum. Şöyle de bir tane ona troll yapayım. Aa, troll yapamadım Umut'a. Şimdi sizlerle birlikte bir sonraki yılbaşı troll kulesine geçiyorum. Şimdi de Grinch Troll Tower. Bu oyunlardaki yılbaşı şarkıları çok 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 güzel değil mi? Ben yılbaşı şarkılarını ve yılbaşı süslerini çok seviyorum. Şimdi de arkadaşlar Grinch'in troll kulesine geldik. Bakın etrafta Grinch'ler var. Hadi gelin bu troll kulesinin en tepesine çıkalım. Sizlerle birlikte şuradaki kısa yoldan çıkacağım. Ama kimseye söylemeyin burada kısa yol olduğunu. Buradan çıkarak başlıyorum. Bu oyunda da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tokat bu şekilde Robux'lu. O yüzden tokatçılar az olabilir. Şimdi yukarıya çıkmaya başladım. Umarım burada trollcü yoktur. Hızlı bir şekilde. Hayır, trollcü! İnanamıyorum. Trollcü varmış. Ama yukarı çıkmak için 5 Robux vereceğim sizlerle birlikte. 5 Robux'u verdim ve buraya geldim. <gasps> Arkadaşlar oyun beni yanlışlıkla nereye ışınladı? Bakar mısınız? Oyun beni bakın nereye ışınladı biliyor musunuz? Hemen göstereceğim size. Ben şuradan geldim. Şurada trollcü yeri vardı ya, bakın trollcü yerini görüyor musunuz? Resmen oradan çıktım buraya geldim ya. Harika bir şeymiş yeniden canlanmak. Şimdi geçiyorum. Trollcü aşağıda kaldı. Bu arada oyunda Grinch'e de dönüşmek varmış. Trollcüler yanımıza geldi mi var ya sizi aşağıya düşürüyorlar. Her şeyi yapıyorlar. Her şeyi aşağıya düşürmek için. Aha. Ya arkadaşlar yol silinmiş. Tekrardan buraya geldim ya. O kalacak, ben geçeceğim. <laughs> Geçtim. Tamam, o kaldı, aşağıya düştü büyük ihtimalle. Geçiyorum. Umut da geliyor arkadan. Yukarı çıktım. Şimdi buraya bunu boşuna koymamışlardır diyordum. Geçtim. Geçtim. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Oyunda görünmez birisi de olabilir ha. Az önce mesela partlar silindi ama orada kimse yoktu. Tam buraya geldim. Burası zıplatma yeri. Şu anda buraya geçiyorum. Aşağıda bir trollcünün troll sesini duydum. Dikenler, zıpladım ve geçtim. Kimse yok olarak gözüküyor. Gidiyorum. Bak eğer ki biri bana troll yaparsa burada kesin görünmez biri vardır. Evet, kimse yokmuş. Geçiyorum şimdi buradan.
Bu oyunda da gene karlar yağıyor görmüş olduğunuz gibi. Ve Grinch Kulesi'nin tepesine bakalım ulaşabilecek miyiz? Hii, hayır! Aa, orası ne kadar farklı bir yermiş. Bak düştüm aşağıya, onun geçmesini bekliyormuşum. Bir daha çıkacağım oraya. Evet, düştüğüm yere geldim. Buralar bu şekilde açılıyormuş. Bakın geçtim. Bu arada Umut da benim önüme geçti. Şimdi ben de Umut'un arkasından geçeceğim ama orada trollcü var arkadaşlar. Trollcüyü bekleyelim. Çünkü yollar siliniyor ya. Trollcü gitsin. Tamam, burası biraz zor. Asla şu merdivenlerin silinmemesi gerekiyor. Geri de dönemem. Düşersem de aşağıya düşerim. O yüzden geçiyorum. Ve geçtim. Geçtim. Şimdi devam ediyorum. Buradan, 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 buradan. Tamam, burada zıplatma var. Tamam, geçtim. Aa, Grinch kafaları. <laughs> Kırmızı renkte Grinch kafaları. Geçtim. Tamam, devam ediyorum buradan geçmeye. Bunlar çok tatlıymış. Ve bu nasıl bir yer arkadaşlar? Allah aşkına. Aralara bakın. Tamam. Tamam, tamam, geçtim. Burayı da geçtim. Yukarı bakayım bir. Oo, yukarıya az kaldı. Bunlar bence siliniyorlar. Tamam. Tamam, evet, hep birlikte geldik. Şimdi sütlerin Eyvah! Sütler zıplatıyormuş bizi. Tamam, sütlerin üstünden geliyorum. Tamam. Geçtim. Sütlerin üstünden, kurabiyenin üstünden geldim. Şimdi burada bir merdiven var. Merdiven gene siliniyor. O yüzden hızlı bir şekilde geçiyorum burayı. Yukarı doğru çıkacağım. Gene zıplatma. Tamam. Eyvah. Can götüren parçalar. Geçtim. Geçtim. Ya kurabiye ve sütün üstünden zıpladık az önce. Gerçekten yılbaşı kuleleri çok tatlıymış. Tamam, geçtim burayı da. Oha, bakın. Bunlar ne böyle? Çiviler var kurabiyelerin ortasında. Can götüren çiviler. Geçtim. Ana! Az kalsın ben onun altından geçebiliriz diye düşünmüştüm ama geçemiyormuşuz. Ve buraya geldik. Yukarı az kaldı. Geçiyorum. Kimse yok gibi. Bu arada Grinch de bize şaka yapabilir diyecektim. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar böyle bir şey yapılır mı? Grinch yaptı, gördünüz değil mi? Peki umarım beni şimdi en başa götürür ki. Nerede doğduk acaba sizinle? Grinch, beni nerede şey yaptın, doğdum acaba? Tam bence yukarıda doğduk. Çünkü sütler aşağıda tamam tamam. Grinch beni yukarıda doğdurmuş. Robux verdim sizler için. Yukarıya çıktım. Tamam, oh be.
Bu kadar aşağıya düşemem. Buraya kadar geldim. Grinch'in toplarının olduğu yere geldik. Dikenli toplar. Yukarıya çıkmamam için her şeyi denemiş. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi silinen yollar. Geçtik. Buraya geldim. Hadi bakalım burayı da geçersek. Tamam, geçtik. <gasps> Tepeye doğru çıktık. Çok az kaldı. Bu kuleyi de bitirdik sizlerle birlikte. Ve çıktım. O Grinch Kulesi Christmas diğer yılbaşı kulesinden bence daha uzun sürüyor. Çünkü daha yüksek. Baksanıza bayağı tırmandım. Tamam, burada wall jump var. Ama wall jump yapamayanlar için bence orada kolaylık yapmışlar. Gene kırmızı renkli Grinch kafalarının üstünden atlıyorum. Ve o bu ne böyle? Tamam, buradan da böyle geçiyorum. Harika. Burayı da geçersek bakalım sonda bize ne gibi bir ödül verecek. Çünkü Yılbaşı Kulesi'nde bize altın renkli tokat vermişti hatırlıyorsanız. Bakalım bu oyunun sonunda bize ne hediye verecek. Eyvah, yapamadığım yere geldik. Ha, buradanmış. Buradan, buradan, buradan ben yapamam diye böyle bir şey yapmışlar. Şimdi hediye paketlerinin üstünden geçeceğim. Aynı Yılbaşı Kulesi'ndeki gibi ama orada Grinch beni bekliyor. Umarım Grinch bana şaka yapmazsın. Umarım şaka yapmazsın ve sona geldim sizlerle birlikte. Çabuk önce kral tacını takalım. Sonra da bu tokatı alalım. Görünmez tokat. Vay canına. Ve 11 saniye sonra Grinch beni ana yere ışınlayacak tekrardan. Şu koltuğa oturayım. Koltuğa da oturmama izin vermiyor. Yazmış ki I am Grinch. Ve arkadaşlar Grinch beni görmüş olduğunuz gibi en başa ışınladı. Bu oyunda gerçekten güzelmiş ve bir win yaptığımız için buradaki Void Slab'den alabiliyoruz. 6 dakika beklerseniz de Grinch'in Lucky Block'unu açabiliyorsunuz. Hemen Void Slab'de açalım. Alalım. Aldım. Bir de arkadaşlar gelin Grinch'e dönüşebiliyor muyuz diye bakalım hemen sizinle. Bakalım. Evet, burada ücretsiz bir morph var. Bu morph'tan Grinch'e dönüşebiliyorsunuz. Ve burada morph odası var. Buraya geçmek için Robux almamız gerekiyor. Aa, 3 Robux'muş arkadaşlar. İyiymiş. Ve oyunun beğenirseniz ve gruba katılırsanız, like atarsanız size bu arkadaki Grinch tokatını veriyormuş. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte iki farklı yılbaşı troll kulesi oynadık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.